Filistinler önce altı aylık bir boykota gidiyorlar. Normalde İngilizlerin hiç beklemediği bir şey. Yani bunlar ensesine vur, ekmeğini al diye bir halk, Orta Doğu halk, uyuşuk halk diye bakıyorlar. Emir Abdullah diyor ki burada boykotu bırakın. Filistinler bırakmıyorlar. İngilizler dozu arttırmaya başlıyorlar. otuz altı otuz sekiz arasında Siyonist silahlı paramilisler ve İngiliz birlikleri kontrol noktaları kurup yargısız infazlardan tutun, köylerde kuyuları bozup yemekleri dağıtmaya kadar insanlar açlıktan yok ediyor ki bu sırada Siyonist teröristler yani Haganah, Irgun, Stern girip köyleri basıp insanlar katlediyorlar. Filistinliler kendilerini savunacak. İngilizler geliyor, silahlarına el koyuyor. Kanaat önderleri ya infaz ediliyor, ya hapse atılıyor, ya sürgüne gidiyorlar. Siyonist teröristlerden korunmak için köyünde silah alan, av tüfeğini alan adam direnişçi diye kurşuna diziliyor. otuz altı otuz sekiz yılları arasında silindir gibi İngilizler Filistin direnişinin üstünden geçmişler. Yaklaşık beş altı bin kişi sorgusuz sualsiz öldürülmüş.